Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, bist yüz endeksi şu anda e, baktığınız zaman yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz gibi on beş on dokuz güncellemesiyle sıfır nokta yetmiş sekiz gibi kayıpta. Saat sıfır dokuz otuz birde kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Birleşim Mühendislik, Isıtma, Soğutma, Havalandırma, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi oldukça önemli büyük bir iş anlaşmasına imza attı arkadaşlar. Bugün biraz önce, yani endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil. Müşterinin, tedarikçinin adı soyadı Kuzu Toplu Konut İnşaat Anonim Şirketi, şirketi ve bağlı ortaklığın cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecektir deniliyor. Şirketimiz ve bağlı ortaklığı Erde Mühendislik Anonim Şirketi ile Kuzu Toplu Konut İnşaat Anonim Şirketi arasında İstanbul Fikirtepe Kentsel Dönüşüm Projesi üç bin dört yüz altmış altı bir parsel kapsamında Birleşim Mühendislik Mekanik Tesisatları için altı milyon iki yüz elli altı bin yedi yüz yirmi yedi Amerikan doları, yani yüz on bir milyon liralık bir e, anlaşma. Erde Mühendislik için de arkadaşlar beş milyon sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş beş Amerikan doları, bu da seksen beş milyon liralık bir anlaşma ve yeni sözleşmeye imza atmış. Şirket ve bağlı ortaklığın imzaladığı sözleşme bedeli güncel kurlu arkadaşlar beş yüz on altı milyon sekiz yüz on sekiz milyon liraymış. E, tekrarlıyorum, altı milyon iki yüz elli altı bin yedi yüz yirmi yedi Amerikan doları ve yüz on bir milyon sekiz yüz altmış üç bin Türk lirası. beş milyon sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş beş Amerikan doları ve seksen beş milyon iki yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz on Türk lirası. Bunların hepsinin K D V'ler eklenecek. Aslında baktığınız zaman iki şirkette ikişer tane anlaşma yapmış arkadaşlar. Bir dolar bazında, bir Türk lirası bazında. İkisi de farklı farklı anlaşmalar. Hepsini topladığınız zaman da beş yüz on altı milyon sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz yetmiş lira yapıyor. İş süresi de on iki ay olarak planlanmaktaymış. Evet. Bu anlaşmayla birlikte arkadaşlar Kuzu Toplu Konut'la yapılan toplam anlaşma dokuz yüz altmış sekiz milyona yükselmiş. Ama biz şu anda size bilgilendirdiğimiz güncelleme olmayan, e, ertelenmiş bir açıklama olmayan anlaşmanın değeri beş yüz on altı milyon sekiz yüz on sekiz bin lira. Yani beş yüz on yedi milyon diyebiliriz buna. E, Birleşim Mühendislik bundan önce de aynı şekilde büyük bir iş anlaşmasına imza atmıştı biliyorsunuz. O da Kuzu Toplu, ilgili, Toplu Konut İnşaat'la ilgili de onun haberini de yapmıştık. İsterseniz hisseye bakalım, bu anlaşmadan nasıl etkilenmiş bir görelim.
Evet, Borsa İstanbul'un arkadaşlar kayıpta olduğu bir günde bu anlaşmayla birlikte endekste zaten Birleşim Mühendislik pozitif olarak açılmış ve şu anda yedi nokta kırk yedi ile yukarıda. E, baktığınız zaman elli iki haftada on altı lira yetmiş kuruş olan bir hisseden bahsediyoruz. Daha gidecek yolda çok fazla. Çünkü e, son bir ayda yatırımcısına yüzde on dört nokta doksan sekiz kazandırıyor gibi gözükse de son altı ayda yatırımcısına yüzde otuz beş nokta on dokuz kaybettirmiş arkadaşlar. Yılbaşından beri ise yüzde otuz altı nokta yedilik bir kayıp söz konusu. Ama bugün bu kamu aydınlatma platformu haberiyle birlikte on beş yirmi üç itibarı ile yüzde yedi nokta kırk yedi yukarıda Birleşim Mühendislik. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar hepinize.